Merhaba çocuklar. Bu çizgi filmimizde acil durumlarda bize yardım eden taşıtları ve onların telefon numaralarını öğreneceğiz. Şimdi çizgi filmimizi izleyelim, ardından da eğlenceli bir oyun oynayalım. Eyvah! Yangın çıktı. Hemen yangını söndürmesi için itfaiyeyi aramalıyız. İtfaiyenin numarası yüz ondur. bir, bir, sıfır. Evin içinde hırsız var. Hırsızı yakalaması için hemen polisi aramalıyız. Polisler bizi tehlikeli kişilere ve durumlara karşı korur. Polisin numarası yüz elli beş. bir, beş, beş. Teslim ol polis! Bu araba çok hızlı gidiyor. Her an kaza yapabilir ve eyvah! İçinde yaralı olabilir. Hemen ambulansı aramalıyız. Ambulans insanları hastaneye yetiştiren araçlardır. Ambulansın numarası yüz on iki. bir, bir, iki. Arabanın tamir olması için servise götürülmesi gerekir. Peki bozuk araba servise nasıl gider? İşte çekici de geliyor. Çekiciler yolda kalmış arabaları çeker. Şimdi oyunumuza geçelim. Bakalım kimler arabaların isimlerini ve numaralarını doğru hatırlayabilecek. Bunlardan hangisi polis? İşte bu. Polisin numarası kaçtı? yüz elli beş. bir, beş, beş. Peki bunlardan hangisi ambulans? İşte bu. Ambulansın numarası kaçtı? yüz on iki. bir, bir, iki. Peki bunlardan hangisi itfaiye? İşte bu. İtfaiyenin numarası kaçtı? yüz on. bir, bir, sıfır. Arabamız yolda kalınca kimi ararız? Peki bunlardan hangisi çekici? İşte bu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.